Kafadengi Exra Soru Bankası'ndan bir soru çözeceğim. Permütasyon konusu ile ilgili bu soruyu bana on B sınıfının en iyi öğrencilerinden olan Aleyna Turan isminde bir öğrenci getirdi. Güzel bir soru getirmişti. Hemen sorumuzu çözelim. üç hemşire ve dört doktor arka arkaya yerleştirilmiş üç ve dört kişilik iki koltuğa hemşireler bir arada olmak şartıyla kaç değişik biçimde oturabilirler demiş. Hemşireler şöyle arka tarafa otursun. üç kişilik. Doktorlar da ön tarafa dört kişilik koltuğa otursun. Hemşireler birbirlerinden ayrılmayacak. Arka tarafta üç kişilik koltuğa oturursalar ayrılmazlar. Burada sorun yok. Veya nasıl olabilir? Hemşireler öndeki dört kişilik koltuğa oturur. Koltuğumuz dört kişilik olduğu için öne bir doktor, dört doktordan üç tanesi arka tarafa oturur. Ve ne olur? Bu ikisi yer değişir. Yani şu durumu iki ile çarparsam ben sonucu bulurum. Önce şu durumu bulalım. Hemşireler birbirine ayrılmayacak. Tamam. dört doktor dördün dörtlü permütasyonları şeklinde oturur. Arkadaki üç hemşire de üçün üçlü permütasyonları şeklinde oturur. Veya dediği için artı diyorum. üç hemşire, üç hemşire birbirlerinden ayrılmayacak. O halde bu üç hemşireyi bir hemşire gibi düşünüp yanındaki doktor ve bir hemşire ikinin ikili permütasyonları şeklinde otururlar. Üç hemşire kendi aralarında bu üç hemşire üçün üçlü permütasyonları şeklinde oturur ve arkadaki üç doktoru da dört doktor arasından dördün üçlü permütasyonları şeklinde ne yaparım? Sıralayabilirim. Dördün dörtlü permütasyonları yirmi dört yapar. bir çarpı iki çarpı üç altı yapar. Çarparsam bunları ne yapar? yüz kırk dört. ikinin ikili permütasyonları iki, üçün üçlü permütasyonları altı, dördün üçlü permütasyonda yirmi dört. iki çarpı altı çarpı yirmi dört de ne yapar? iki yüz seksen sekiz yapar. Bu ikisinin toplamı ne olur? dört yüz otuz iki olur. Bir de şu ikisinin yer değişiminde bir dört yüz otuz iki de buradan gelecek. Evet, dört yüz otuz iki ile dört yüz otuz iki toplarsam sekiz yüz altmış dört sonucu bulunur.